Varmış zaten. Bir şeyler de yapmaya çalışmış ama.
Refik epeydir uğramıyordu. Yılmaz, ortalığı biz boşuna mı telaşa verdik?
Yok, bence iyi yaptık abi. Bilmiyoruz ki yeniden gidebilir.
Evet, gidebilir tabii.
O zaman bütün çabamız boşa gider abi. Ömer Efendi'nin borcunu öderken buluruz kendimizi.
O da doğru ya. Ama Yılmaz, sen elinden geleni yaptın. Gerisi onlara kalmış. Koskocaman adamlar ne yaptıklarını bilirler herhalde.
Kusura bakmayın böldük abi. Ama Salih'in çok önemli bir haberi var. İlla da hemen duyun istedik.
Salih, biz epeydir hoş haber alamıyoruz. Öyle değil mi Yılmaz?
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Şimdi doktordan geliyorum. Bebeğin cinsiyeti belli oldu. Erkek.
Allah be, gel. Vay be, şaka maka geliyor velet ha.
Geliyor.
Başka? Her şey yolunda mı? Fahriye'nin sağlığı?
İyi, her şey yolunda.
Salih, zor günler seni bekliyor, hazır ol. Çocuk yetiştirmek kolay bir şey değil. Hele bu zamanda.
Neyse abi ben çıkayım. İşe geç kaldım.
Güle güle Salih, güle güle.
Güle güle.
Abi benim de bir toplantım var. Sonra görüşürüz. Kolay gelsin.
Aha.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Tamam. Haberleşiriz.
Ne diyor?
O da aynı şeyi söylüyor. Miktar çok büyük. Bu da hepsini korkutuyor. Bence haklılar.
Annemle konuştum Ömer.
Çok kötü olmuş bu. Keşke konuşmasaydın. Şimdi kim bilir hakkımda neler düşünecek.
Ne düşünürse düşünsün. Bu bizim en zor zamanımız. O da benim annem. Yapacağı bir şeyler varsa yapmalı. Annemin oturduğu evi satmaya karar verdik Ömer.
Evimi satacaksınız. Neden?
Neden olacak? Paraya ihtiyacımız var.
Elif'ciğim, sen o evin kaça satılacağını düşünüyorsun.
Bilmiyorum. Daha sormadım. Bir emlakçıyla konuşacağız.
Hay Allah. Çok teşekkür ederim. Bunu duymak bile bana nasıl iyi geldi anlatamam. Yani beni düşünmeniz. Annenin o evden hemen vazgeçmesi. Ama olmaz. Bir işe yaramaz çünkü. Satıldığıyla kalır, yazık.
Peki ne yapacağız? Belki böyle küçük küçük miktarlar üst üste birikir ve...
Elif'ciğim olmaz. Boş ver. Sen düşünme artık bunu. Miktar çok büyük. Babamdan gizli kredi almam da çok zor. Zaten hangi banka bana para verir ki? Hepsi şirketin durumunu biliyor. Neyse. Az sonra Selim Bey gelecek. Belki hukuki yönden bir çıkar yol bulur. Ne bileyim diyorsun ya. Bunlar hileli işler yapıyor filan. Belki imzaladığım kağıtta öyle bir şeydir. Ya da bir yol bulur filan. Bakacağız işte.
Bana haber ver olur mu? Merak ederim.
Tamam canım. Ararım ben seni.
Açıkçası bu işin önünü göremedim çocuklar. Bu kadar başarılı olup böyle para getireceği aklıma bile gelmedi. Mekanı televizyonda izledim. Çok etkilendim. Çok büyük bir yer bulmuşsunuz. Çok güzel düzenlemişsiniz. Büyük düşünmüşsünüz zaten. Filiz'e de söyledim. Şimdi daha ciddi olarak teklif ediyorum. Biz tekstil olarak açık pazara mal üretmek istiyoruz. Bu hızla devam ederseniz bize ihtiyacınız olacak zaten.
Ben Yılmaz'a kısaca anlatmıştım zaten. Ne diyorsun?
Çok güzel bir teklif bence. Ama kurulun diğer üyeleri ne diyecek bilmiyorum.
Onların ne düşündüğü umurumda değil açıkçası. Şirketin kurtulması için bir yol bulduysak herkes bunu kabul etmeli.
Ömer itiraz edebilir baba. Onu atlama.
Her konuda olumlu anlaşmamız gerekmiyor. Evet, sonuç?
Tamam, bence çok uygun.
Bence de.
O zaman yarın yönetim kurulunu topluyorum.
Bu arkadaşınız kredi alabilecek durumda mı?
Sanmıyorum. İşleri son zamanlarda pek iyi gitmedi biliyorsunuz. Bankalar için bu önemli.
Biliyorum. Gayrimenkulü falan var mıydı?
Var da satmak için aile üyelerine danışması gerekiyor.
İmzaladığı kağıdı görebilseydik, bilemiyorum ne derece yasal bir açığı var mı? Eğer sizin anlattığınız gibi ise bu arkadaşınız bu imzaladığı belgeyi bize getiremez mi? Bir göreyim, böyle ezbere konuşuyoruz. Bu imza sizin. Hiçbir açık yok. Bu belge resmi olarak geçerli.
Peki ödeyemezsem ne olur?
Protesto çekerler. Yine ödemezseniz mallarınızı haciz ettirirler. Erol Bey'in haberi var.
Babam bilmiyor. Şimdilik aramızda kalırsa çok sevinirim. Gerekirse benim anlatmam daha iyi olur.
Bu işten resmi olarak kaçışınız yok maalesef. Çok üzgünüm.
Teşekkür ederim Selim Bey. Ben biraz daha düşüneyim, bir şeyler bulmaya çalışayım.
Beni ne zaman isterseniz arayabilirsiniz. Gece gündüz.
Tamam.
İyi günler Hakan Bey.
İyi günler. Neler oluyor Ömer?
Başıma çok büyük bir bela aldım Hakan. Öyle böyle değil. Çok büyük. Geçen akşam Meral'in yerine tek başıma gittim.
Çok iyi oldu. Fason atölyeleriyle bu işi götürmemiz çok zor olacaktı.
Öyle.
Ama onlar da çalışmaya devam edecekler, konuştum. Hatta modelleri hazırladım bile. Evet, yollarımız burada ayrılıyor.
Evet. Ama artık iki yabancı değiliz değil mi?
Hayır değiliz.
Yine de seninle aynı otelde kalmaktan memnundum. <laughs> Artık sabahları yalnız kahvaltı edeceğim yani, öyle mi? Gece çalışmamız gerekirse ne olacak?
O zaman gelirim ya da burada çalışırız.
Peki, hadi git artık. Görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Yani fabrika pazara çalışacak artık, doğru mu anladım?
Daha doğrusu pazarda çalışacak. Kendi işlerimizde devam ediyor tabii. Neyi sevmedin?
Nasıl yani?
Bir şey seni rahatsız etti.
Evet. Yılmaz'ın bu kadar içimize girmesi. Bu beni çok rahatsız ediyor. Ona güvenmiyorum. Sanki sotaya yatmış bir şey bekliyor, bilmiyorum.
Anlıyorum seni ama bu defa samimi. İşe kendini Filiz'den daha fazla vermiş. Planlamış, uygulamış.
Olabilir. Bunlar beni kesmiyor açıkçası. Filiz'e de bu kadar yakın olması hiç iyi değil. Onu nasıl üzdüğünü hatırlasana.
Evet, bunu unuttum sanma. Bana sadece iş ilişkileri var gibi geldi. Hatta eminim başka bir şey yok. Olsa anlardım. Özellikle Filiz çok rahattı. Zaten şu dar boğazdan bir çıkalım, Yılmaz'ın hisselerini almak için konuşacağım.
Satarsa tabii.
Niye satmasın? İyi bir teklif herkesi baştan çıkarabilir.
Hoş geldin oğlum.
İyi akşamlar. Hoş bulduk.
Neyin var senin?
Gece iyi uyuyamadım anne. Elif nerede?
Yürüyüşe gitti. Gelmek üzeredir, epey oldu.
İyi, ben bir duş alayım o zaman.
Tamam. Sana bir şey söyleyeyim mi Erol? Şirketin işlerine daldın ama oğlun daha zor durumda bence.
Bugün konuşmaya çalıştım ama olmadı.
Geliyorum anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.